1.2 benzinli araçlarda Peugeot, Citroen, Opel grubu, PSA grubu araçlarda en çok karşılaşılan problemlerden bir tanesi yanlış yağ kullanımına dayalı arabadaki triger aşınmalarından oluşan metalik ya da mekanik problemler. Kabaca bir şey göstereceğim. Bu video biraz daha farklı olacak. Bir kere şu alanı gösterelim. Evet, biraz sonra bu alana geri döneceğiz. Böyle gelelim böyle. Şimdi bu arabada yanlış kullanılan yağdan dolayı burada oluşan çapaklar var. Şu an burada çapaklar mevcut. Bu çapaklar nelerdi? Eski videoları izleyenler biliyor. Bunlar trigerin dış yüzeyinden gelen, dıştaki kabuğundan gelen triger parçaları. Parmağımda zaten bariz gözüküyor. Biraz sonra daha detaylı inceleyeceğiz bunları. Bunun alt şanzıman kulağı da kopuk. Artık vuruntulardan dolayı kulak kopmaya başlamış. En önemli kontrol edilmesi gereken kriterlerden bir tanesi de bu. Şimdi bu arabadaki çapak durumunu göstermek istiyorum. Yaklaşalım. Şimdi bu görmüş olduğunuz çapakların tümü, alttan önce şöyle göstereyim müsaadenizle. Bu görmüş olduğunuz çapakların tümü trigerin dış kabuğundan geliyor. Şimdi beraberce büyüteçte bir kontrol edelim onu. Şu an kameranın yakın açısıyla şu tornavidamı alayım. Daha rahat gösterebiliyor oluruz. Şu açıyla geleceğim. Çok pardon. Burada geldim. Burada, şurada bakın biraz daha yaklaştıralım, netleştirelim. Heh, harika. Bakın şu bölümde bak kayışın dış yüzeyi. Burada bak bir tane daha, burada bir tane daha. Kayışın şu an dış yüzeyleri burada gözüküyor. Büyüteçle de baktığımızda bunu çok net görüyoruz. Normalde kamerayla görmek mümkün değil. Göster büyüteci. Büyüteç de bunu size parça parça gösteriyorum. Bir diğer durumsa arabanın triger kayışı. Şimdi bu çapaklar alttaki yağ kanalını zamanla tıkıyor. Yağ kanalı tıkandığı için de bu tıkanmaya nazaran içeride yağlamayı kesiyor. Yani alttaki yağ yukarıya çıkamıyor. Yukarısı yağlanamazsan olur. Yağsız kalan alan ısınıp sürtünmeden dolayı metalik ve mekanik problemine sebebiyet verir. Şimdi az önce anlatmıştık. Bu kayış var gözüküyor mu? Hatta ışıkla gene destek verebiliriz olmazsa. Bunda kayışla alakalı gerek var mı? Gözüküyor mu? Tamam, harika. Burada kayışın dış yüzeyindeki parçalanmalar mevcut. Burada kopan parçalar, isterseniz videoyu geri alıp bakabilirsiniz. Oradaki çapakların tamamı bunlar. Kayış zamanla parçalanıyor ve parçalandığı için de bu hale geliyor. Normal şartlarda bunların triger değişim periyotları ile alakalı 120.000 kilometre gibi bir şey söylüyorlar. Fakat bizim söktüğümüz her araç 70-80 bin kilometrede maksimum böyle bir yol almış oluyor. Diyeceksiniz ki bunu niye söktünüz? Müşteri mi söyledi? Hayır, arıza var. Müşteri geliyor, lambam yanıyor, araba işte ses çıkartıyor, çekişim yok, performans kaybım var. Bunlarla geliyor bize. O yüzden yapıyoruz. Fakat bu videoda standart dışı bir şey anlatacağım. Çok fazla sordunuz diye biraz araştırmacı ruhumuz var bakımdayız olarak. Abi bundaki doğru yağ ne ya da en doğru yağ ne diye sormuştunuz. Bu arabaya Onay alabilmiş tek yağ Total'in şöyle Ineo HTC diye bir yağ var. Sadece PSA grubundaki bu yağlar için onay alabilmiş olan yağ bu. Bunu göstereyim. Bunun ne farkı var? Bunun içerisinde özel dağıtıcı maddeler var. Kayışın çamurlaşmasını önlüyor. Aynı zamanda deterjan yapısı var içerisinde. Bu deterjan yapısı sayesinde içindeki o iten malzemelerle beraber kayışın üzerine motor yağının yapışmasını engelliyor. Yani yağlama özelliği var. Metalik yüzeyden tüm yağlamayı sağlıyor ama kayışa tutunmasını engelliyor. Böyle bir malzeme var içinde, madde var. Bu katıklar sadece bunun içerisinde bu onayı alabilmiş. Başka bir yağın içerisinde bu onayı bulamadığım için bunu anlatıyorum. En doğrusu nedir diye sordunuz ya. En doğrusu budur diye anlatıyorum yani. Siz ne yağ kullanırsanız kullanın. İkinci koşul, normalde her motor yağının içerisinde bir metal olur. Bir miktar metal olur. Bu ister istemez olur. Bu metal bu kayışı zarar veriyor. Bunun içerisindeki metal oranı standart yağlardan çok daha az ve metal oranı azaldığı için de kayışın ömrü standartın üzerinde daha uzun oluyor. O yüzden araçla alakalı bakım yaparken sadece bu araba için anlatmıyorum. Tüm arabalarda bakım sırasında arabanızın onayı olan yağ kullanmanız lazım. 5.30'dur koyalım olmaz. Arabada onay var mı? GM onayı olabilir, LL04BM onayı olabilir, işte Volkswagen'in C3 onayı olabilir. Arabada bu onayı almış mı bu yağ? Kendini ispatlamış mı? Ispatlamışsa ondan sonra kullanılabilir. Her yağ doğru yağ demek değil. Şimdi biraz sonra biz yeni trigeri takacağız. Hatta şöyle gösterelim. İşte orijinal yağ presi takacağız. Üstteki kapak contaları değişecek biraz sonra. Mesele bu değil. Doğru yağ, doğru triger kullanacağız. Orijinal triger kullanması tavsiye ediyorum. Piyasadaki yan sanayi kullanmaya gerek yok. Zaten bu kadar hassas bir teknolojiye sahipken gidip de bunun içerisinde yan sanayi malzeme kullanmak herhalde çok da akıllıca bir hareket olmaz. Orijinal kayışta şöyle kıyaslayabilin diye nereye koydum ben eski kayışı? Buraya koydum. Nasıl olmalı sorusunun cevabında işte böyle olmalı diyoruz. Bunu çok katlayamıyorum bile. Şöyle göstereyim. Gözüktüğünü düşünüyorum. Biraz sonra gergisi ve bilyasıyla beraber değişimini yapacağız. İşlem sırasında arabanın bujilerini de kontrol ediyor olacağız. Başka bir eksiği var mı bakacağız. Hepsine A'dan Z'ye baktıktan sonra eğer şu an atladığım bir nokta varsa videonun geri kalan kısmında size ekleyerek bu teknik bilgileri veriyor olacağım. Anlatım sırasında eksik bir şey söylemediğimi düşünüyorum. Eğer sizin aklınıza takılan bir soru olursa bize özelden yazarak ya da yorumlar ekleyerek bize yorumlarınızı ya da sorularınızı iletebilirsiniz. Takip için teşekkürler. Bakımdayız.com.